Merhaba, derse hoş geldiniz. Bu videoda sizlere popülasyon ekolojisini anlatacağım. Durumu beraber değerlendireceğiz. Nedir popülasyon, neyi ifade ediyoruz, hangi özellikleri var? Başlayalım. Belirli bir bölgede yaşayan, aynı türden bireylerin oluşturduğu topluluklar olan popülasyonlarda zamana, avcı baskısına, iklimsel ve coğrafik özelliklere bağlı olarak sürekli değişimler söz konusudur. Bu değişimler popülasyon dinamikleri olarak da adlandırılabilir. Burada bilmeniz gereken en önemli nokta popülasyonun tanımıdır arkadaşlar. Popülasyonlar belli bir bölgede, bu bölgeyi tamamen siz tayin ediyorsunuz. Yaşadığınız mahalle olabilir, yaşadığınız il olabilir, yaşadığınız ülke olabilir. Bütün bunlar arkadaşlar bu bölgelerde yaşayan aynı türden canlıların oluşturduğu topluluğa biz popülasyon diyoruz. Yani Türkiye'deki insanlar bir popülasyondur. Yaşadığınız ildeki insanlar da bir popülasyondur. Ya da A bölgesindeki Kızılçam Ormanı mesela bir popülasyondur. Onun için popülasyonların en önemli özelliği kendi aralarında eşleştiklerinde verimli döller oluşturabilme özelliğidir. Bu son derece önemli. Bir de popülasyonun dinamikleri var. Bunlar nedir? Zaman, avcı baskısı ve coğrafik özelliklere göre popülasyonda meydana gelen değişimler. Bunlar da arkadaşlar popülasyon dinamikleri olarak adlandırılır. Şimdi gelelim popülasyonların ne gibi özellikleri var? bir. Popülasyonlar belli bir dağılım tipine sahiptirler. Nedir bunlar peki? Popülasyonlar bulunduğu bölgelerde düzenli dağılış da gösterebilirler, kümeli dağılış da gösterebilirler ya da rastgele dağılış ya da dağılım da ne yapabilir? Gösterebilirler. Bunların özelliklerinin mutlaka bilinmesi gerekiyor. Yani bir düzenli dağılış nedir, kümeli dağılış nedir, rastgele dağılış nedir ve bu dağılışların örnekleri nelerdir şeklindeki soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Nedir düzenli dağılış? Ona bakalım önce. Genellikle bitkiler ve hayvanlarda alan savunması yapılırken meydana gelen dağılış biçimidir bu. Bu tarz dağılım gösteren canlılarda agresif davranışlar sonucu bireyler arasında güçlü bir itme ilişkisi ortaya çıkar. Yani bireyler birbirlerini itmelerinden dolayı dolayısıyla bir ne ortaya çıkıyor? Düzenli dağılış ortaya çıkıyor. Ve biri diğerinin alanını arkadaşlar sonuçta işgal etmemiş oluyor böylece. Örnek verelim. Penguenlerin yuvalarını aralarında uzak mesafeler olacak şekilde yapması bu tür dağılıma arkadaşlar örnek verilebilir.
İkinci tip dağılım kümeli dağılımdır arkadaşlar. Popülasyondaki bireyler arasında güçlü çekim ilişkilerinin olduğu en yaygın, yaygın dağılım tipidir. Tabii ki hayvanlar aleminde özellikle. Mesela ne gibi arkadaşlar? Göç eden, diğer taraftan çiftleşen, avlanan, avcılara karşı yavrularını savunan hayvanların ve birçok canlının aynı ihtiyaç için belli bölgede toplanmaları bu dağılış biçimini arkadaşlar ortaya koyuyor. Yani neden canlılar kümeli dağılış gösterirler? Gerek avlanmak, gerek düşmanlarından korunmak, gerek beslenmek amacıyla. Mesela kurtların sürü halinde avlanmaları, değil mi? Yani kurtlar, kurt sürüleri niye bir araya geliyor kurtun bireyleri? Avlanmak daha kolay, daha rahat avlarını yakalayabilmek için. Kazların göç etmek için bir araya gelmeleri. Yine mantarların rutubetin yani nemin fazla olduğu bölgelerde kümeleşerek bir dağılım göstermesi buradaki arkadaşlar neye? Kümeli dağılıma örnek olarak verilebilir. Bir de rastgele bir dağılım tipi vardır arkadaşlar. Bireylerde bir düzenli dağılış yok, bir kümeli dağılış da yok. Rastgele bir dağılım var. Yani bireyler birbirine yakın olabiliyor, uzak olabiliyor gibi. Peki nedir arkadaşlar? Bunu nasıl ifade ederiz? Popülasyonda güçlü çekme ya da itme ilişkisi yoksa önceden tahmin edilmeyen bir şekilde bireylerin habitatta düzensiz ve rastgele dağılım yaptığı arkadaşlar dağılım biçimine biz rastgele dağılım adını veriyoruz. Mesela çoğu bitkinin tohumunun rüzgarla rastgele olacak şekilde bitkiden farklı uzaklıklara yayılım göstermesi buna örnek verilebilir. Düşünün mesela bir çam tohumu kozalak rüzgar vasıtasıyla herhangi bir yere ne yapabiliyor? Savrulabiliyor. E gittiği bölgede tohum düştüğü toprakta ne yapıyor doğal olarak? O bölgede çimleniyor ve bir bitki meydana getiriyor. E aynı bitkinin hemen dibine başka bir çamdan da gelebilir ya da uzak bir mesafeye de gidebilir. Onun için buna rastgele dağılış adını veriyoruz arkadaşlar. İki numara popülasyonun özelliklerine devam ediyorum arkadaşlar. İkincisi, popülasyonlar belli bir büyüklüğe sahiptirler. Popülasyon yoğunluğunu arttıran faktörler popülasyon büyüklüğünü arttırırken, bu arada popülasyonun büyümesi demek birey sayısının zaman içinde artması anlamına geliyor. Popülasyon yoğunluğunu azaltan faktörler de popülasyonun büyüklüğünü yani birey sayısını ne yapar? Azaltırlar. Arkadaşlar popülasyondaki yani büyüklüğündeki değişimi şu formülle hesap edebiliyoruz. Nedir o? Popülasyondaki değişme arkadaşlar eşittir popülasyonun büyümesine sebep olan yani birey sayısını arttıran faktörler doğum artı içe göçler. Peki azaltanlar nedir? Ölüm artı dışa göçlerdir arkadaşlar. Burada karşımıza üç durum çıkabilir. Nedir onlar?
Eğer B büyüktür C ise, ne demek B'nin C'den büyük olması? Doğum ve içe göçler ölüm ve dışa göçlerden fazla ise arkadaşlar popülasyon büyüyor deriz. Ne demek bu? Popülasyonun birey sayısı zamanla ne yapıyor demektir bu? Artıyor anlamına gelir. B küçüktür C ise popülasyon küçülüyor deriz. Yani birey sayısı zamanla azalıyor. B eşittir C ise de popülasyon dengededir deriz. Belli bir süre popülasyonun birey sayısında artış ya da azalış ne yapmamaktadır? Görülmemektedir anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli iki grafikten söz edeceğim. Lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Bir, nedir bunlar bakalım bir. Popülasyon büyüklüğündeki değişimi gösteren iki önemli büyüme grafiği vardır. Yani birey sayısının artış grafiği. Bunlar nedir arkadaşlar? J tipi büyüme. Buna üstel ya da üssel büyüme adını veriyoruz. İkincisi de S tipi ki buna da lojistik büyüme adını veriyoruz arkadaşlar. Nedir peki J tipi büyüme? Bakın arkadaşlar, grafiğin yapısı, tipi J harfine benzediği için lojistik olanda da S harfine ki buna da S tipi büyüme adını veriyoruz. Dolayısıyla S harfine benzediği için aslında bu ifadeler konulmuştur. Peki nedir arkadaşlar J tipi büyüme? J tipi büyüme arkadaşlar şudur, özelliklerine dikkat edelim lütfen. J tipi büyümede kuruluş evresinden sonra, yani ortama yeni giren bireyler ortama adapte olduktan sonra popülasyon büyüklüğü hızla ne yapıyor? Artış gösteriyor. Zaten bir anda şöyle bir çıkış yapıyor, öyle değil mi arkadaşlar? Ancak üssel büyüme kaynakların sınırsız olduğu zaman diliminde ortaya çıkıyor. Niye? E kaynaklar iyiyse hızlı üreyebilecek. Aksi takdirde ne olacak? Birey sayısı çok da hızlı büyümeyecek. Bir süre sonra doğal ekosistemlerden kaynaklanan durumlardan ötürü de birey sayısı hızla ne yapacaktır? Azalmış olacaktır arkadaşlar. Bu nedenle üssel büyüme arkadaşlar gösteren popülasyonlar genellikle dengeye ulaşmadan büyüdükleri hızda hızlı bir şekilde küçülerek ne yaparlar? Yok olurlar. Şimdi şöyle düşünün. Birey sayısı hızla artıyor. E hızla artıyorsa bu bölgedeki bireyin tüketebileceği besin de ne oluyor? Hızla azalıyor. E bir süre sonra bu besin bu oluşan bireylere ne yapmayacak? Yetmeyecektir. Yetmemesi durumunda da ne olacak peki? Hızlı bir çöküş yaşanmış olacaktır. Mesela sinek, kelebek gibi pek çok omurgasız hayvan popülasyonlarının mevsimlik artışları bunlara örnek verilebilir.
İnsanlar ve canlıların ihtiyaçlarına göre hazırlanmış yapay tesisler, mesela laboratuvar koşulları. Örneğin alabalık tesislerinde popülasyonlar J tipi büyüme gösterebiliyor arkadaşlar. Ayrıca da bakterilerde mesela hızlı bir artış olabiliyor. Besin çok fazlaysa, ortam koşulları da optimumsa, yani çok iyiyse arkadaşlar, popülasyon zaten bakterilerde biliyorsunuz uygun ortam olduğu sürece yirmi dakikada bir ne yapıyordu? Bölünüyorlardı bunlar. Hızlı bir artış gösterebiliyor. Bunun tipi arkadaşlar J tipi büyüme. Bir başka ifadesiyle buna üssel büyüme adını veriyoruz arkadaşlar. Gelelim S tipi büyümeye arkadaşlar. Nedir bu? S tipi büyümede arkadaşlar dört tane faz görüyorsunuz bakın. Yani dört tane evresi var. Birinci evre kuruluş evresi diye adlandırılır. Nereyi kastediyorum? Bakın şurayı. Bireylerin ortama adapte olmaya çalıştıkları evredir arkadaşlar bu. İkincisi logaritmik artış evresi. Hızlı bir artıştan söz ediyoruz. Birey sayısının hızı artan bir şekilde artış yaptığı evreye de biz logaritmik artış evresi diyoruz. Nereyi kastediyorum bakın? Şu gördüğümüz iki numaralı zaman sürecini, zaman evresini ifade ediyorum. Bir de negatif artış var arkadaşlar. Nedir o? üç numaralı evre bakın. Birey sayısı artıyor ama azalarak bir artıştan söz ediyoruz değil mi burada? Birey sayısının hızı azalan şekilde artış yaptığı evreye de biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Negatif artış evresi diyoruz. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Aracınızla yolda gidiyorsunuz. Hızınız neydi işte? elli idi, altmış oldu, yetmiş oldu, seksen, doksan, yüz, yüz yirmiye kadar çıktığınızı düşünün. Bunu logaritmik artış gibi arkadaşlar hayal edebilirsiniz. Bir süre sonra hızınızı düşürüyorsunuz. Yani yüz yirmi idi, yüz on oldu, yüz oldu, ne bileyim doksan oldu, seksen oldu. İyi de halen gidiyorsunuz ama azalarak bir gidişten söz ederiz değil mi? Aynı mantık burada geçerli. İşte buna negatif artış evresi adını veriyoruz. dört numaralı evre arkadaşlar, maksimum birey sayısına ulaşıldığı ve büyüme hızının sıfır olduğu evredir. Bakın grafiğimizde de bakalım dört numaralı evreye. Popülasyonun birey sayısı ne yapmış durumda adeta? Artış ve azalışa sebep olan faktörler adeta eşit oranda etkinlik gösterdiğinden ötürü birey sayısı zamanla ne yapmadı? Değişmedi. Yani denge evresi oluşuyor. Yani bu evrede popülasyon taşıma kapasitesine ulaşmıştır. Taşıma kapasitesi popülasyonun o çevre şartlarında barındırabileceği maksimum birey sayısını ifade eder. Arkadaşlar bakın, zaman geçtikçe bu konunun içerisinde çeşitli kavramlar da devreye girecek. Bunlardan biri de nedir gördüğünüz gibi? İşte taşıma kapasitesi kavramı. Yani bir popülasyonda bireylerin, daha doğrusu bir popülasyonun belli çevre koşullarında alabileceği maksimum birey sayısı o popülasyonun nesini ifade ediyor? Taşıma kapasitesini ifade ediyor. Yani dört numaralı zaman diliminde popülasyon ne yapmıştır diyeceğiz o zaman? Taşıma kapasitesine ulaşmıştır ifadesini kullanabiliriz arkadaşlar. Evet dostlar, gelelim bir diğer özelliğe. Popülasyonun özelliklerinden devam ediyorum. Popülasyonlar belli bir yoğunluğa sahiptirler. Nedir peki bu yoğunluk? Nasıl ifade ederiz bu durumu? Birim zamanda birim alanda bulunan bireylerin sayısı o popülasyonun yoğunluğunu ifade eder. Popülasyon yoğunluğu doğum oranı ve içe göçlerle arttığında, avcı baskısı azaldığında, besinler bol olduğunda, atıklar azaldığında, yaşam alanı genişlediğinde, çevre direnci azaldığında ne yapar? Artış gösterir arkadaşlar. Yoğunluk artışı olur. Bakın hayatımıza bir kavram daha girdi. Nedir o? Çevre direnci. Çevre direncini lütfen şöyle algılayın. Popülasyonu olumsuz yönde etkileyen her türlü faktörü çevre direnci olarak arkadaşlar düşünmemiz gerekiyor. Mesela koronavirüs çıktı biliyorsunuz. Dünyanın nüfusta belli oranda bir azalma oldu. İşte salgın hastalık mesela olumsuzluktur. Bu nedir? Bir çevre direncidir. Aşırı sıcak, mesela P H değişimi, besinin azalması. Bütün bunlar arkadaşlar çevre direnci olarak ifade edilir. O zaman unutmuyoruz. Çevre direnci artıyor ise birey sayısı nasıl etkilenecek demektir? Olumsuz, yani zaman içerisinde azalacak anlamına geliyor. Popülasyon yoğunluğu, ölüm oranı ve dışa göçler arttığında, avcı baskısı arttığında, besin kıtlığı, diğer tarafta alan darlığı yaşandığında, salgın hastalıklar arttığında, atıklar çoğaldığında ve çevre direnci arttığında da ne oluyor? Azalış gösteriyor. Yani burada can alıcı bir durum var bakın arkadaşlar. Çevre direnci artıyorsa yoğunluk azalıyor. Çevre direnci azalıyorsa, yani olumsuzluklar azalıyorsa ne yapacaktır? Doğal olarak popülasyonun yoğunluğu artış gösterecektir anlamına gelmesi gerekiyor. Nedir peki çevre direnci? Az önce ifade ettim ama bir de buradan ifade etmiş olalım. Bakın şu şeyde metinden. Popülasyon yoğunluğunun daha fazla artmaması için çevrenin popülasyon üzerine uyguladığı baskıya biz çevre direnci diyoruz. Dediğim gibi mesela iklim koşullarının elverişsiz olması, havanın çok soğuk olması ya da çok sıcak olması, diğer taraftan besinsiz ortamların ortaya çıkması, susuzluğun baş göstermesi, yine aynı şekilde dediğim gibi salgın hastalıkların artması, bütün bunlar çevre direncidir arkadaşlar.
Evet, bir diğeri madde dört. Popülasyonda yaş dağılımı arkadaşlar. Nedir peki? Bunu bir değerlendirelim beraber. Popülasyon yaş dağılımı açısından dünyaya yeni gelen bireyler yani üreme öncesi dönemi, yetişkinler yani üreme dönemi ve yaşlılar yani üreme sonrası dönemi bireylerden arkadaşlar meydana gelir ve üçe ayrılmış olur. O zaman popülasyonların arkadaşlar yaş dağılımına göre üç evresi olduğunu söyleyebiliriz. Üreme öncesi dönem, üreme dönemi ve üreme sonrası dönem olmak üzere arkadaşlar. Farklı yaş dönemlerinden bireylerin popülasyondaki diğer bireylere oranı popülasyonun geleceği hakkında bize ne yapar? Fikir verir arkadaşlar. Bakın şu grafiklere beraber bakalım. Popülasyon dağılımı. Bu arada arkadaşlar popülasyonlarda yaklaşık olarak insan popülasyonları için konuşuyorum bunu. Yarısını kadın, yarısını erkek, yani dişi ve erkek olarak algılamamız gerekiyor. Mesela en altta arkadaşlar üreme öncesi dönemi ifade eden canlılar bulunuyor. Ortada üreme dönemi, bir de üreme sonrası yani yaşlar bulunuyor. Mesela birinci popülasyona bakalım arkadaşlar. Birinci popülasyonda üreme öncesi dönemde üreme dönemi üreme sonrası döneme göre daha fazla. İşte arkadaşlar bu büyüyen bir popülasyonu ifade eder. Eğer yaklaşık olarak birey sayıları birbirine eşitse bu dönemlerin dengede popülasyonu, eğer arkadaşlar üreme sonrası dönemdeki bireyler fazla ama üreme öncesi ve üreme dönemindeki bireyler üreme sonrasındaki dönemdeki bireylere göre daha az ise bunlar da küçülen popülasyonları ifade eder. Bunun üzerinde de arkadaşlar, bunun daha doğrusu bu grafikler kullanılarak da karşınıza soru tipleri gelebilir arkadaşlar. Evet, burada bir bioplus'ımız var. Şimdi bunu bir değerlendirelim istiyorum. Bu da nedir arkadaşlar? Canlıların hayatta kalma öyküsüyle ilgili bilgilendirme. Canlıların birbirlerinden farklı pek çok hayatta kalma öyküsü arkadaşlar var. Ancak üç tane genelleme yapacağız burada. Ancak bunlardan üç tanesi daha çok yaygın olup arkadaşlar şu görmüş olduğumuz grafikte görüldüğü gibidir. Mesela tip bir arkadaşlar, tip iki ve tip üç olmak üzere bir hayatta kalma öyküsünden bahsediyoruz. Tip birde ne oluyor bakalım? Bir insan örneği vermişiz mesela buna. İlk ve orta yaşlarda düşük ölüm oranına sahip yaşlı bireylerinde ölüm oranı fazla olan canlılar için geçerli olan hayatta kalma öyküsüdür arkadaşlar bu.
Bu tarz canlılar genellikle iteopariti şeklinde üreme gösterir. Ne demek iteopariti? Yani nispeten az sayıda ve daha iri yavrular üretilip onlara daha iyi yavru bakımının yapılmış olduğu hayatta kalma tipidir arkadaşlar bu. İnsanlar ve pek çok iri memeli hayvan bu tip bir diye adlandırmış olduğumuz arkadaşlar hayatta kalma öyküsüne sahiptir. Mesela insanları düşünelim. İyi bir yavru bakımı var. Yani eskiden çocuklu ölüm oranları çok daha fazlaydı ama günümüzde tıbbın gelişmiş olması bu durumu ne yapmış oldu? Kısmen de olsa azalttı arkadaşlar neticede. Dolayısıyla bu tip bire girmiş oluyor. Tip ikiye bakalım bir arkadaşlar. Tip ikide ne var? Sincap örneğini vermişiz. Yaşam süreleri boyunca sabit bir ölüm oranı gösteren canlılarda görülüyor. Yani bunlarda sabit bir ölüm oranı var. Örneğin şöyle düşünün. yirmili yaşlı bireylerde de ölüm var. ellide de var, altmışta da var, yüzde de var. Ama tip birde öyle değil arkadaşlar, değil mi? Yaşlarda daha fazla, diğerlerinden neredeyse yok gibi düşünebiliriz bunu. Çoğu kemirgen hayvan ve çoğu kuş türü tip iki hayatta kalma öyküsüne sahiptir. Tip üçe bakalım peki arkadaşlar. Tip üçte burada midye örneğini vermişiz. Mesela tip üçü nasıl değerlendiriyorsunuz? Erken yaşlarda hızlı bir ölümden bahsediyoruz değil mi? Şimdi bakalım arkadaşlar tip üçte durum ne? Ölüm oranının genç bireylerde daha fazla, yaşlı bireylerde ise çok düşük olduğu canlılarda görülüyor. Bu tarz canlılar genellikle arkadaşlar semelpariti, ki buna Big Bang adını da veriyoruz, şeklinde üreme gösteriyor. Yani hızlı bir çoğalma, e, yavru bakımı da yok. Bu hızlı çoğalma sonucu oluşan bireyler yeterince besin bulamadığında ne yapıyor? Hızla ölmeye başlıyor. Yani çevre şartlarının önceden öngörülmediği ortamlarda yaşayan uzun ömürlü pek çok canlı şartlar uygun hale gelince tek seferde çok sayıda ne yapabiliyor? Yavru üretebiliyor. Semelpariti dediğimiz şey de budur arkadaşlar. Zaten hızlı ve ani bir birey sayısının artışından bahsediyoruz. Pek çok omurgasız hayvan ve zorlu ortam şartlarında yaşayan pek çok bitki türü tip üç hayatta kalma öyküsüne sahiptir. Midyelerde olduğu gibi. Evet dostlar, bu videoda sizlere popülasyon ekolojisini anlatmaya çalıştım. Durumu tartışmaya açtım. Dolayısıyla gerekli bilgileri aktardım. Yeni bir video, yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.